Merhaba sevgili dostlar. Bugün NESLİHAN ile SADE'CE de size Allah aşkını anlatmak istiyorum. Allah aşkı nedir? Her şeyden önce aşka bakalım. Aşkın anlamı nedir? Ve etimolojisine inelim. Aşk, Arapçada ışk kelimesinden türemiştir ve ışk Arapçada sarmaşıktır. Sarmaşık anlamına gelir. Çok birbirine bağlı. Normal hayatta da, da aşkı düşündüğümüz zaman bir sarmaşıklık hali, bir sıkıştırılma hali söz konusudur. Dolayısıyla aşkın, Allah'a olan aşkın manası şiddetli sevgidir. Muhabbettir, aşkullah'tır. Peki bu aşk nerede bulunur? Nerede bulunur? Tabii ki kalpte bulunur. Kalp, insanın aşkının mahalli yeridir. Önce bir kalbin tasavvurunu bilelim. Dü- e, kainatın merkezi insandır. İnsanın merkezi de kalptir. Dolayısıyla kalbi çalışmayan kişi madden ve manen her iki dünyada da ölüdür. Yani kalbi kirli paslı kişi de e, veyahut beşeri anlamda kalbi durmuş kişi de iki anlamda da ölüdür. Kutsi bir hadiste der ki Allah yere göğe sığmadı, mümin kulumun kalbine sığdım. İşte manevi anlamda kalbi kapalı kişi gerçekten ölüdür. Peki kalbin yapısı, mahiyeti e, nasıldır? Kalbin iki tane mahalli vardır. Biri fuattır, diğeri de noktayı süveyda'dır. Fuat dediğimiz yer Kur'an'ın indiği, ruhun girip çıktığı, e, beşeri anlamda bildiğimiz kalptir. Diğeri noktayı süveyda da e, kara nokta dediğimiz daha e, batini teşkil eden kısım. Yani Allah'ın kulunu kulunda bulunduğu, kulunun kalbinde bulunduğu noktadır. Mesela tasavvufta e, Büyük Sufi İmam Gazali'ye göre Allah aşkı şöyle tanımlanır. Allah'ı tanıdıkça seversin, sevdikçe daha çok tanımaya çalışırsın. Bu da geliştikçe aşka, aşkullah'a dönüşür. Gerçekten de hayatta da normal beşeri ilişkilerde de tanıdıkça sevilir, sevdikçe de daha çok tanımaya çalışırsınız. Allah aşkı da aynen böyledir. Allah'a ulaştıkça ondan kopamazsınız.
Peki aşkın zor tarafları var mıdır? Aşkın zor tarafları tabii ki vardır. Nasıl yine e, dünyevi aşkta zor taraf varsa Allah aşkında da zor taraf vardır. Çünkü Allah aşkının son noktasında artık yanma vardır. Yanar insanlar, Allah aşkından yandım der bazı sufiler. Bu da nasıl olur? Çok büyük ve benim de çok hayran olduğum bir sufi Hallacı Mansur şöyle anlatmıştır Kitab-ül Tavasi'ninde. Ee, hani demiştik ya, sarmaşık nasıl bir ağacı sarıp sarmalayıp suyunu, can suyunu emerse, e, Hallaç da Allah aşkını artık o şekilde ifade etmiş ve ilk defa tasavvufta Allah aşkına elem ve kederi getiren tasviri Hallacı Mansur yapmıştır. Kendisi şöyle ifade etmiştir kitabında. Ee, Allah aşkı, ilahi aşk pervane ve mum ilişkisi gibidir. O şekilde anlatmıştır. Pervane ile mum ışığı. Pervanenin mum ışığını görmesine ilmel yakin demiş. Ona yaklaşıp hissetmesine aynel yakin diye açıklamış. Onun içine dalıp yanmasına da hakkel yakin demiş. Şimdi bu üç terim çok önemlidir. Bunlar nedir? İlmel yakin, Allah'ın zatının bilgisine ulaşmaktır ama net bir şekilde ulaşmaktır. Şüphe duymadan. Net bilgidir ilmel yakin. Biliyorum. Sabit bilgidir. Aynel yakin bilir ama ispat ister. Dokunmak, görmek ister. Hakkel yakin ise artık e, duru görü dediğimiz, kalp gözü dediğimiz, e, mutasavvıfların veya Allah dostlarının hiçbir şeye, hiç kimseye ispat etmeden kendilerine inen, verilen ilimle Allah'la bir olmalarıdır. Ona da aynel yakin denir ki işte burada kulun Allah'la bir olup yanması ve onun içinde yok olmasıdır. Dolayısıyla Hallacı Mansur'a da bu yüzden, kendisi de bunu iddia ettiği için o dönemde e, şehit edilmiştir. Ona da şehidi aşk denmiştir Hallaca bundan dolayı. Peki Allah'ı seven ne yapmalı? Allah'ı seven tabii ki Allah'ın emirlerine uymalı, e, tevazu göstermeli, iman etmeli, yasaklarını yasaklarından kaçınmalı, helal kıldıklarını uygulamalı, e, sevdiklerine Allah'ın tüm yarattıklarını sevip saygı duymalı, kucaklamalı, Allah'ın emirlerini tam yerine getirmeyi. Ama ben burada şunu düşünüyorum.
Hepimiz Allah aşkıyla yanıyoruz. Hepimizde Allah aşkı var. Ee, ama herkes mükemmel değil. Herkes tam anlamıyla her şeyi uygulayamayabilir. Dolayısıyla ben şunu tavsiye ediyorum nacizane. Elimizden ne kadarı geliyorsa, elimizden Allah için ne kadar yapabiliyorsak, kendimizin sınırlarını zorlayaraktan elimizden gelenin maksimumunu yapabilmek. Ben bunu yapabiliyorum, yap. Bazı insanlar küçümser, şunu yapıyorsun ama bunu yapmıyorsun, bunun faydası nerede? Hayır, hiç yolunuzdan kimse sizi döndürmesin. Ben bu kadarını yapabiliyorum ama Allah için yapıyorum. Allah rızası için yapıyorum. Şuna dikkat edin sevgili arkadaşlar. Başkası ne dedi, ne demedi. Başkasının bir baş, siz de kulsunuz, biz de kuluz, diğeri de kul, arkadaşımız da kul. Onun rızasını almak değil önemli olan. Önemli olan bir şeyi Allah'ın rızasını almak için yapmak. İşe gitmek Allah'ın rızası için, yemek yemek Allah'ın rızası için, yardım etmek Allah'ın rızası için olması gerekiyor. Kendimizi Allah'a beğendirmemiz gerekiyor. Bir başkasını değil. Bunu asla kalbimizden, aklımızdan çıkarmayalım. Peki Allah'ın kulunu sevmesi nasıl olur? Hiç düşündünüz mü? Allah'ın kulunu sevmesi zaten buradan başlar. Allah'ın kulunu yaratmasıyla. Onu yaratır, hayat verir ve onu nimetlerle bezendirir. Onu dünya gibi muhteşem bir yere gönderir. Hayat bakış açısıyla, tabii ki görüşler bakış açısıyla değişir. Hayata nasıl baktığımız, ama aslında dünya bir mükemmeldir. İnsan mükemmeldir. Allah onu halife olarak yaratmıştır kendisine ve kuralları doğru uyguladığımız sürece, idrak ettiğimiz sürece Allah'ın isteklerine, isyan etmediğimiz sürece, başımıza gelenlerden dolayı neden benim başıma geldi de onun başına gelmedi demediğimiz sürece Allah muhakkak onun telafisini kat be kat, iyiliğini kat be kat o kuluna verecektir. Burası imtihan dünyasıdır. Allah bütün kullarını ayırmaksızın sever. Ama tabii ki isyan edenle isyan etmeyen arasındaki ölçü fark olacaktır. Allahu Teala şöyle söylemiştir. Yine kutsi bir hadise göre. Ben kulumu sevince onun artık işiten kulağı, gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Tabii ki temsili bir ifadeyle. Allah kulunu sevdiği zaman ona çeşitli yüksek makamlar verir. Allah kulunu sevdiği zaman yine bir kutsi hadise göre şöyle demiştir.
Ey Cebrail, ben falanca kulunu çok sevdim, sen de sev. Bu sefer Cebrail aleyhisselam diğer meleklere seslenir. Ey melekler, Allah şu kulu sevmiş, bana sevmemi emretti, ben de size sevmenizi söylüyorum. Onlar da bütün semaya yayarlar, bu kulu Allah seviyor diye. Dolayısıyla artık o kişi Allah ve melekler tarafından sevilen ve korunan bir kişi haline gelir. Bir menkıbede Allah kulunu nasıl severle ilgili şöyle anlatılmıştır. Size okumak istiyorum. Allah kuluna sevgisini bir veli dilinden anlamaya çalışalım. İran'da yaşamış velilerden Ebu İshak Şirazi Hazretleri bir gün sevdikleriyle sohbet ediyordu ki, Allahu Teala bir kulunu severse ona iki nimet verir buyurdu. Sordular, onlar nedir efendim? Birincisi o kimseye sevdiği bir kulunu tanıtır. Yani hakiki bir İslam alimini. Allah dostu bir veliyi tanıtır ve sevdirir. İkinci nimet nedir hocam? Hayırlı bir iş, yani insanların dünyasına veya ahiretine faydası olan bir işte çalıştırır. Daha çok severse o zaman dert ve bela verir. Ama bu dertleri nimet bilir o kimseler. Derdü belayı kemende benzetir büyükler. Cenab-ı Hak sevdiklerini bu kemende tutup kendine çeker diye buyurdu. İşte bu noktada zannetmeyin ki Allah bir kuluna elem, keder, acı, ızdırap verdiği zaman onu sevmiyor, onu tanımıyor, onu bilmiyor. Tam tersi. O kuluna bir sınav veriyor. O kuluna diğerlerine de verdiği gibi, her bir yaratılışına, yaratılmışa verdiği gibi bir sınav veriyor. Oradan geri dönüşüne bakıyor. Nedir bu kulumun sevgisi bana karşı? Ben ona hep sevgi, hep nimet verecek değilim. Allah adına konuşacak halim yok tabii ki ama e, sürekli bunu beklememek lazım. Her şey yolunda gittiği zaman Allah'ı sevmek çok kolay. Önemli olan hayat zorlaştığında, başımıza musibetler geldiği zaman Allah korusun, onunla başa çıkabilecek gücü de verir bize Allah muhakkak. Hiçbir zaman bizi yalnız bırakmaz. Dolayısıyla bir takım arkadaşlara canı gönülden şunu öneriyorum. Lütfen başınıza ne gelmiş olursa olsun, lütfen Allah sevgisinden, Allah'ı tanımaktan, Kur'an'ı incelemekten, Vazgeçmeyin. Muhakkak bunun bir sebebi vardır ve bu bir tek sizin başınıza gelmiyor. Bu her kulun başına geliyor. Her kul sınanır. Sınavdan geçenler olur, geçemeyenler olur. Ama hiçbir zaman Allah aşkıyla e, sınanmayın. Allah aşkını her zaman gönlünüzde, göğsünüzde, fuadınızda, noktayı Süveyda'da lütfen her daim saklı tutun. Yine aşkla ve sevgiyle kalın. Allah aşkıyla kalın.